Deutsche Welle. Bilim Teknik.
Merhaba, mikrofonda Nihat Halıcı. Bu haftaki programımızda ilk durağımızı sağlık oluşturuyor. Safra kesesi taşı oluşumu ile ilgili araştırmalarda elde edilen son bulgulara göz atacak, daha sonra robot araştırmalarındaki trendi aktaracağız. Safra kesesi taşı ameliyat masasına götüren yaygın rahatsızlıklardan. Bonn Üniversitesi araştırmacıları taşın oluşumunda belli bir genin de rol oynadığını saptadılar.
Safra kesesi, karaciğerden salgılanan safranın toplandığı, karaciğerin alt kısmında bulunan torba şeklinde bir organ. Kesenin görevi safrayı depolayıp yoğunlaştırmak, gerekli aralıklarla 12 parmak bağırsağına safra salgılamak. Safra salgısındaki kolesterollerin safra kesesinde birikmesi ise çoğunlukla safra taşının oluşumuna yol açıyor. Safra taşının safra kesesinden çıkıp pankreas bezine ait kanalın önünü tıkaması ise tehlikeli bir gelişme kabul edilen pankreatite neden oluyor. Doktor Frank Grünhage, Bonn Üniversitesi Tıp Fakültesi uzmanlarından. Grünhage, safra kesesi taşı oluşumunda genlerin oynadığı rolü belirlemeye çalışan ekipte görev yapıyor. Proje kapsamında yalnızca Almanya'da değil Avrupa genelinde veri toplandı.
Wir haben vor einigen Jahren bereits begonnen, Patienten mit Gallensteinen zu sammeln, beziehungsweise unsere rumänischen Kollegen haben das mit viel Aufwand durchgeführt.
Safra kesesi taşı vakaları ile ilgili bilgi toplamaya birkaç yıl önce başladık. Daha doğrusu işin en zahmetli kısmı Rumen meslektaşlarımız tarafından üstlenildi. Hastalardan elde ettiğimiz verilerle genetik ortak özellikleri belirlemeye ve risk artışının nelere bağlı olduğunu saptamaya çalıştık.
Die eben zeigen, ob das Risiko für Gallensteinleiden erhöht sind oder nicht.
Bonn Üniversitesi ile Romanya'nın Cluj-Napoca Teknik Üniversitesi arasında ortaklaşa yürütülen araştırma, ABCC8'in bir türevi olan genin safra kesesi taşı oluşumunda risk oranının yükselmesine neden olduğunu ve bu geni her 10 Avrupalı'dan birinin taşıdığı ortaya çıktı.
Man wird hoffen können, dass dieses
Safra kesesi taşının oluşumunda etki yaptığını saptadığımız bu proteini ileride belli ilaçlarla dönüştürmeyi hedefliyoruz. Böylece safra kesesi taşının oluşumunu önleyebilecek bir ilacın geliştirilmesinde önemli bir adım atılmış oldu.
Und dass diese Patienten dann eben keine Gallensteine mehr entwickeln.
Uzmanlar safra kesesi taşının oluşumunda %70-80 oranında hatalı beslenme gibi çevre etkilerinin sorumlu olduğuna inanıyor. Ancak birçok hastada da genetik etki üzerinde duruyor. Bonn Üniversitesi Tıp Fakültesi uzmanlarından Dr. Frank Grünhage araştırmalarının devam ettiğini kaydediyor.
Außerdem muss man sagen, wird es nicht das einzige Gallensteingen sein, sondern wir gehen eben davon aus,
Safra kesesi taşının oluşumunda yalnızca bir genin rol oynadığını sanmıyoruz. Burada 3 hatta 4 genin etkili olduğu üzerinde duruyoruz. Ancak kesin rakam henüz netlik kazanmış değil.
aber genau bekannt ist es noch nicht.
Sağlık, eğlence ve diğer alanlar, robotlar hayatın her alanında hızla gelişmeye devam ediyor. Hande Gürdağ tarafından hazırlanan robot dizimizin son bölümünde geleceğe ilişkin trendleri aktarıyoruz.
Hayat kurtaran robotlarla ilgili geliştirilen yeni teknikler ve farklı teknolojiler bilimsel arenada heyecan uyandırmaya devam ediyor. Amerikan Uzay Ajansı NASA, uzaktan kumandayla çalışan iki özel robotun denemelerine Mayıs 2007'de başladı. NASA, Raven ve M7 adı verilen robotları gelecekte uzayda acil ameliyat gerektiren durumlarda kullanabilmeyi amaçlıyor. Uzmanlar bu tür robotların sadece gelecekte uzun süreli uzay yolculuklarında değil, savaş alanlarında yaralanan askerlere müdahale amacıyla da kullanılabileceğini belirtiyorlar. Worm adı verilen ve birçok video kamera taşıyan bir robot da yine Amerika'da tıbbi müdahaleler sırasında özellikle sindirim sistemi incelemelerinde kullanılması amacıyla doktorlara yardımcı olarak tasarlandı.
Sadece operasyon sırasında değil, tedavi ve rehabilitasyon aşamalarında da insanlara yardımcı olacak robotlar yolda. Örneğin Japon robot firması Squeeze tarafından geliştirilen taşınabilir robot el, insan eli boyutunda. Yapma el, yapay liflerle insan eli gibi hareket ediyor. Elastik olan robot el yumurta bile tutabiliyor. Böylece bir şekilde elini kullanamayan kişilerin günlük aktivitelerinde onlara bir akıllı protez sistemiyle destek sağlanmış oluyor.
Robotların sadece birer kablo ve devre bütününden ibaret olmadığını belirten uzmanlar çok yakın bir gelecekte sosyal ve duygusal bazı fonksiyonlara sahip robotlara rastlayacağımızı belirtiyorlar. Örneğin İngiltere'nin öncülük ettiği bir Avrupa Birliği bilimsel projesi insanlarla duygusal olarak iletişime girebilen robotlar yapmayı hedefliyor. 6 ülkeden 25 robot üreticisinin ve psikologlarla nörologların dahil olduğu projede amaç robotların çevrelerindeki dünyayı hareketleriyle ve duygusal açıdan taklit ederek öğrenmeleri. Ayrıca Japon elektronik firmaları Sony, Fujitsu ve Mitsubishi robotlar için geliştirdikleri bir yazılım sayesinde bu robotların birbirlerine ağ şebekesi protokolüyle bağlanmasını ve birbirlerini tanıyarak iletişim kurabilmesini sağladılar bile. İnsanlarla iletişim kurabilecek ve bunları öğrenebilecek şekilde tasarlanacak robotlar, geleneksel robot anlayışımızı çok değiştireceğe benziyor.
Robotların yakın gelecekte en çok rastlayacağımız türleri ise kuşkusuz eğlence amaçlı olanları. Şimdiden pek çok evcil hayvan robotu evlere girmeyi başardı bile. LCD panelden kontrol edilebilen ve sadece 6,6 inç büyüklüğündeki iSobot adı verilen robot dans edebiliyor, basit ses komutlarını yerine getiriyor ve hatta davul bile çalabiliyor. Honda'nın geliştirdiği Asimo robotu ileriye ve geriye doğru yürüyebiliyor, merdiven çıkabiliyor, sizinle konuşabiliyor, hal hatır soruyor ve dans edebiliyor.
Toyota'da geçtiğimiz günlerde trompet çalan bir robot üretti.
Hindistan'da yapılan bir araştırmada otomobillerin arka arkaya birbirlerine çok yakın seyretmeleri halinde karbondioksit salınımının azalacağı ve benzin tasarrufu sağlanabileceği belirtildi. Araştırmaya göre araçlar arasında daha kısa takip mesafesi bırakıldığında özellikle arkadaki araçlar havaya karşı dirençleri azaldığından daha az yakıt tüketiyor ve çevreyi daha az kirletiyor. Kalküta'daki Jadavpur Üniversitesi'nden Aziz Mazumdar ve Debojyoti Mitra tarafından yapılan araştırmada incelenen tekniğe takım halinde seyir adı verildi. Büyük bir ekonomik gelişme gösteren Hindistan ve Çin gibi ülkelerde takım halinde seyir tekniğinin yakıt tüketimini ve çevre kirliliğini azaltmak için kullanılabileceği düşünülüyor. Japon araştırmacılar eti daha lezzetli olsun diye avlarken ton balığının stresini azaltmanın yollarını arıyor. Kuvvetli bir balık olan ton yakalandığında haddinden fazla çırpınıyor ve bilim adamları bunun balığın vücut ısısını artırarak etinin beyazlaşmasına yol açtığını, bunun sonucunda da etin lezzeti ve değerinin azaldığını düşünüyor. Meksikalı bilim adamları Mısır'ın gen haritasını çıkarmayı başardı. Irapuato Ulusal Biyolojik Çeşitlilik Genetik Laboratuvarı Müdürü Luis Herrera, Mısır'ın gen diziliminin dünyada ilk kez belirlendiğini açıkladı. Herrera, bu gen haritasının çeşitli bitkilerin daha verimli olabilmesi için gereken bilgiyi sağlayacağını söyledi. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın yeni uzay aracı Phoenix, kızıl gezegenin buz tabakasıyla kaplı kutup bölgesini ilk kez inceleyecek ve Arktik bölgede geçmişte ve mevcut olası yaşam biçimlerinin izlerini bulmaya çalışacak. NASA'nın Mars Keşif Programı'nın direktörü Doug McCuiston, Phoenix'in gelecek ay başında uzaya gönderilmesini açıklamak üzere düzenlediği basın toplantısında Mars'ta su arayış stratejimiz son yıllarda sıra dışı keşifler yapmamızı sağladı. Phoenix ilk kez Mars toprağında buz biçimindeki suya dokunarak ve analiz ederek Mars keşif stratejimizi tamamlayacak, dedi. Dünyanın çapının şimdiye dek bilinenden daha küçük olduğu ortaya çıktı. Almanya'nın Bonn Üniversitesi'nden bilim adamlarının yaptığı araştırma, son olarak 5 yıl önce 12.756 kilometre olarak ölçülen dünyanın çapının belirlenenden 5 milimetre küçük olduğunu ortaya koydu. Uzaya gönderilen radyo dalgalarıyla çalışan ve karmaşık bir sistemle ölçüm yapan bilim adamları, Avrupa ve Kuzey Amerika kıtalarının birbirinden her yıl 18 milimetre uzaklaştığını da belirledi. Mesafenin küresel iklim değişikliği araştırmalarında önemli olduğu bildirildi.
Deutsche Welle stüdyolarında hazırlanan Bilim Teknik programı burada sona eriyor.